Merhaba sevgili yarışseverler. 17 Ağustos Ankara programıyla karşınızdayım. Oldukça önemli Grup 1 yarışlarının olduğu keyifli ve tutarlı bir program. Cazip safkanların da sonuç alabileceği farklı koşular da var. Bakalım sizlere faydalı olabilecek miyiz? Saat 15'te başlayacak ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. Ben de bu koşuyla başlayacağım tahminlerime sevgili dostlar. Baktığımızda mesafe 1300, birçok safkanın 32-33 bandında performansları var. Henüz de oturmamış taylar, ne karakterleri ne potansiyelleri tam olarak ortaya çıkmış değil. Tabii ki yine de koştukları koşular oranında bir düşüncelerimiz var, bir değerlememiz var. Bunlara baktığımızda ayağına çabuk yapılı Fennan, Kiraz Kızı Kadan'la kardeş, bir Çetin yine güçlü bir annesi var, çok süratli bir annesi var. Bu iki safkanı en başta yazalım, ayağına çabuk yapılı olmaları sebebiyle sonrasında tekrar kuma çıkacak annesi Özbil'den, Bildenan gibi güçlü kumcularla kardeş ki anneleri de Tamerinoğlu'yla kardeştir sevgili dostlar. Özgür Ruh'tan bahsediyorum. Yine annesi Grup 1 galibi kumda ve sentetikte Artuklu'yla kardeş olan Sprinter Safkan Fırtına Bey diyeceğim. 5-6-2-7 ama yine de yetmeyebilir. Beklentinize göre yol alabilirsiniz. Evet, gelelim Grup 1 3 yukarı İngilizlere ait 1600 çimde koşulacak Karadeniz koşusu. Baktığımızda neredeyse boş kısrağın olmadığı farklı yaş jenerasyonlarından her safkanın olduğu, birçok safkanın olduğu çok zorlu bir koşu. Ben yine de matematiksel donelerden yararlanalım derim. Bunlara baktığımızda hem formuna hem de mesafede 1.33 içerisinde koşmuş olan Sydney Stars ve General Briella'yı ben önünde değerlendirelim derim. 7-1'den sonra 9-12-8 varsa da tuttuğunuz safkan ilave edebilirsiniz. Yine grup 1 2 yaşlı İngilizler ait 1300 çimde koşulacak Karayel koşusuyla 3. ayak başlayacak sevgili dostlar. Bu koşuda Vedat Abiş deklareli Tulumar benim çok önde gördüğüm safkan, Taşlı Mum susturucu albayrak şeklinde süratli gidecek koşuda. Geçen hafta 1200'de kolay geçtiği Kazator'da Esos önünde ciddi rakibi de odur sevgili dostlar. Bence risk edilebilir. Bir sonraki koşuya geldiğimizde kısa vade 6-4 yukarı Araplara ait 1600 çimde koşulacak bir koşu. Bu koşuda mesafede 1.45'leri sürekli yapan Hayalet Şehir ki son 1600 çim yarışında kazandı. Bence bir adım önde. Son silah sıkıntıları var ama Selim Kaya dolu kantarma götürmeyi seviyor. Sonrasında Alda Gör bugün ön tarafta bir beyaz bayrak ayna yarışı da yapabilir sevgili dostlar. Evet, 5. aya geldiğimizde bu koşu tombala potansiyelli bir koşu sevgili dostlar. Büyük Su, Akınay, Kılıç Kızı, Dinamit gibi ayağına çabuk safkanlarla yarış hızlandırılacak. Ben 2 numaralı ikimiz anne atı çok güçlü, son çim yarışı 1600 çimde çok kolay kazandı. Dikkat diyeceğim. Sonrasında 4 numaralı Siyah Ateş sevdiği mesafeye döndü. Sonrasında 5 ve 6 numaralı safkanlar Uçuran Tepe ve Ferhanat ama bu koşuda sıralamadan devam edilebilir sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde 3 yaş İngilizlere ait 1600 çimde koşulacak. Maiden bir koşu, Another Banger, Peekaboo gibi bir kalitenin kardeşi. Bence orta mesafede çok daha iyi koşacaktır ancak iki tane ciddi rakibi var, özellikle Perilina ile kardeş 6 numaralı Royal Hero ve mesafede 1.37'lik performansları bulunan Derko. 1.62 sonra beklentiye göre sıralamadan sevgili dostlar. Evet, gördüğünüz üzere zorlu bir program. Önemli koşular var. İlk ayak 4 tane tayı öne çıkardık. İkinci ayakta 7-1 birbirinden güçlü kısakların start alacağı Karadeniz koşusunda General Briella ve 7 numaralı Safkan'ı sizler için öne çıkardık. Sonrasında 7 numaralı Safkan çok önde, alternatif bir banko olabilir ancak ben kurguda yanına 2 numaralı Karataç'ın bindiği, ısrar ettiği Safkan'ı sağlam kurgularda yanına bağlayalım derim. 4. ayakta ben 7 numaralı Safkan'ı öne çıkardım. Sonrasında 4 at, sonrasında 3 at. Gerçekten zorlu, kolay olmayan bir program. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.